Dil ne bilir şekeri şerbeti, Aldığım lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne ağaç verir nimeti, Elmayı, narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al gelin gibi, Bir hazinedir ki görünmez dibi, O cemildir, cemal onun tecellisi, güzeli yeşilden aldan mı sandın? Çok istesen de inadın olmaz, takdirden öte muradın olmaz. O uçurursa senin kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar, onun emriyle yerde kalabalıklar. O dilerse Kava çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün göremediğin göz onun. Bildiğin bilemediğin öz onun. Dediğin, diyemediğin söz onun. Kelamı dudaktan, dilden mi sandın? O dilerse azlar çok olur. O dilerse varlar yok olur. O dilerse açlar tok olur. Tokluğu paradan, puldan mı sandın? İbrahim duada, Nemrut'un ateşinde. Ateşler gülzar olur türlü esrar içinde. Oğul razı kurbandır babasının peşinde. Kesmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın? Zulmün kucağında Musalar doğar, Açılır baharı ahmer, küffarı boğar, Sükut edince esbab, bıldırcın yağar, Yoksa Nusret'i ebabilden mi sandın? Kah gülersin, kah dilhunsun yaşına. Gün olur tuz bulamazsın aşına, Dün Bugün ne geldiyse başına eden odur eğleyen o kuldan mı sandın ateşi söndürdün suyunda kaldın sütünü içtin de koyunda kaldın bir ömür yaşadın oyunda kaldın dünyayı evlattan maldan mı sandın onun sanatı varlığın akışında, onun şefkati ananın bakışında, onun rahmeti suyun akışında. Suyu pınardan, gölden mi sandın? Ellerin titrer, fer kesilir gözlerden. Kapılırsın pek amansız bir derde. Maraz, musibet ancak bir perde. Kul eceli. Azrail'den mi sandın? Amale bakarsın ateşi tartar, rahmete bakarsın ümidin artar. Kurtar bizi Allah'ım kurtar, gönül necatı amelden mi sandın? Ey gönül, sen kurtuluşu amelinden mi sandın?